Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün bu sefer Akınatörümüzde e, sanatçıları soracağım. Evet, sanatçıları soracağız Ak Akınatörümüzde. Şimdi e, benim de o dedik. Tamam ya. Şimdi gençler, e, size güzel tarihleri vereyim. İlk önce videomuzu beklemeden. Bugün dört Eylül Perşembe. Evet, dört Eylül Perşembe ve saatler yirmi üç sıfır bir. Evet, yirmi üç sıfır bir. Ben yani saat on bir şey, yani saat on biri bir geçiyor. Ben ne dedim ki şu videoyu yapayım. Şimdi Akınatörümüzde sanatçılardan sor-, soracağız tabii ki de. Ama ilki tanı-, tanıdık. Ben Bergen'e sor-, sor-, soralım. Daha sonra e, birçok şeyler var. On, onları da soralım. Yani bugün beş tane soralım. Sonra videomuzu bitirelim. Bergen'e soralım. Bergen'den sonra bak, düşün, düşünürüz. Kardeşim erkek mi? Hayır değil. Bergen. Şey, sanatçı Bergen. Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Hiç sene gördü mü? Hayır. YouTuber değil. Öldü mü? Evet öldü. Ablası var mı? Bilmiyorum. Onun yaşından büyük, evet. Hiç evlendi mi? Bilmiyorum. Dizi filmde oynadı, evet. İki oyuncusu mu? Hayır. Hala yaşıyor mu? Hayır. Hayır tabii ki de. Şarkıcı mı? Evet. Söz saçlı mı? Evet. Hayır. Evet. Evet. Helal olsun. Birincisini bildi. Yani birincisini bildi. Bu arada e, videonun sonunda da e, minik bir duyurumuz olacak. Onu da kaçırmayın. Birincisini bildi. Evet. Bergen'i bildi. Şimdi ikincisini de e, Tarkan. Evet. Tarkan'ı da soralım. Sanatçı Tarkan. Hani gençlik şarkısından tan tan tanıyorsunuzdur. Ve böyle tarz içerikleri de gerçekten istiyorsanız kanalımızda beğenmeyi, yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ay özür dilerim. Heh. Tamam. Şimdi de Tarkan. Sanatçı Tarkan soralım ikincisinde. Kardeşini kadın mı? Hayır. Kardeşini Türk mü? Evet. YouTuber mı? Hayır. Şarkıcı mı? Evet. Anladım mevzuyu. Rapçi mi? Hayır. Öldü mü? Hayır. Ço- çocuğu var mı? Var mı? Bilmiyorum. Pop şarkıcısı? Evet. kırk yaşından büyük mü? Bilmiyorum.
Hı. Hayır değil. Uzun saçlı mı? Hayır. Daha önce boşandı mı? Bilmiyorum. Kel mi? Hayır. Evli mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum ne doğumlu. Eşi ünlü mü? Bilmiyorum. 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 Her şeyi bilmiyorum diyorum. Şu benim de beynim yandı. Dur. Hayır yok. otuz sekiz üstü mü? Bilmiyorum. Ha, bilmiyorum. Hayır, ne alaka ya? Hayır. Müzik yaratma şarkısı yok. Yok yok. Değil. Bıyıklı mı? Evet. Hayır. Hepsi mi? Hayır. Yakışıklı ama bilmiyorum yani. Hiç konser verdi mi? Evet. Hayır. Ara, arabesk mi? Hayır. Arabası var mı? E vardır mutlaka. Bilmiyorum şimdi. Bilmiyorum. Bu ne ya? Saçma sorular soruyor. Dinle alakası var mı? Evet. Ha hayır. Ha, hayvanı seviyorum. Bilmiyorum. Hayır değil. Rap şarkısı değil. Hayır. Küpesi var mı? Ben nereden bileyim ya? Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Burak kim? Resubhanallah. Hayır. Evet. Büyüktür herhalde. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne bileyim ben. Konya işte Bur Bursa Spor. Yuh Allah kahretsin. Bozma. Bu ne ya? Delirtti beni. Hayır. Evet. Var. Hayır. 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 Bilmiyorum. Evet. Bilmiyorum oğlum. Bilmiyorum. Gösteriyordur herhalde. Evet. Bilmiyorum. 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 Bir daha bir daha bir daha. Hayır. Hayır. Evet. E, uzun saçlı mıyım? Ben nereden bileyim ya? Bilmiyorum. Allah Allah. Ne alaka? Hayır ya. Ne yaratığı ya? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Diğer şarkısı yok herhalde. Bilmiyorum. Hayır yani. Hayır. Bilmiyorum ne nereli. Bilmiyorum.
Yakışır bu uzun sürecek, başka bir şey soralım. Bakacağım böyle şey ya. İkinci abi. Eee işte Ser- Serkan olmasın. İkinci, ikinci şey olsun ya. Eee ikincisi ne olsun? Şimdi birincisini bilmişti. İk- İkincisi Tarkan değil de. Levent Yüksel. De değil. Bir dakika. Hadi Levent Yüksel olsun be. Saçlar Yaman uzun mu? Hayır. Askerlik yaptı mı? Hayır. Grubu var mı? Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır, ne alaka? Şarkıcı mı? Evet. Grubu var. Horkırım. Hayır sevgili akınatörcüğüm. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Bileme ya. Hayır. Bilmiyorum nereli. Delirtmeyin beni. Bilmiyorum. Vallahi bunu da soracaktım. Fatih Bulut'u da soracaktım. Ya abicim bu ne ya? Var ikinci olsun. Çıldıracağım ya. Evet ya. Yeter ya. Tarkan da Levent Yüksel'di. Allah'ım yarabbim ya. Şimdi üçüncüsü gençler. Üçüncüsü Sefo. Evet. Sefo. Erkek evet. YouTuber mı? Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Var evet. Rapçi evet. Vardır herhalde, bilmiyorum. Ödül aldı mı? Bilmiyorum. Kel mi? Hayır. Karakterin, karakterin havlar mı? Hayır. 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 Büyük değil, hayır. Sonbahar isimli şarkısı yok. Hayır. Almanya'da mı yaşamakta? Hayır. Ha, bilmiyorum. Rapçi mi? Evet. Evet. Bilmiyorum. Karakterin Spotify'da iki milyondan fazla dinlemeye mi sahip mi? Evet. Bilmiyorum bir sesi. Bir, hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama rapçi yani.
Kız çocuğu var mı bilmiyorum. Verdi evet. Bu grupta mı? Hayır. Dizide oynamıyor. Bol giyinir mi? Hayır. Saçları kıvırcık mı? Bi- bilmiyorum. Verir evet. Gerçek bir dizide mi oynuyor? Bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Bu ne ya? Evet, hayır yarışması gibi. Bilmiyorum. Çocukları var mı? Bilmiyorum. Evet. Hayır. Bilmiyorum. Galiba bilmiyorum. Bunu da söyleyecektim. Canbay'a Volker. Neyse burayı bitireyim videomuzu gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle tarz içerikler istiyorsanız kanalımızda beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Farklı yani farklı bir görüşmek üzere. Hoşçakalın.